Bak Mina bak hala aramış.
Memoş.
Memo.
Hadi konuş.
Memo'nun hediyesini ver.
Pastayı göstereyim.
Minacığım. Mine bu senin. Evet sen üfledin ya. Bu da senin.
Evet. Aç bakayım. Aç bakayım oradan ne bak buradan aç.
Memoş.
Aç bakayım.
Dur şimdi onlar açıldı kadar.
Tamam en son ben vereyim.
Sonra ver.
Onlar şey Ayşe yenge sizin hediyeniz değil mi?
Şurada benimki.
Kızım. Hastaya soktun.
Çok tatlıymış. Mine'ye de mi geldi?
Kenara geç şöyle.
Mina üfledi ya.
Çek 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 çek. Çek.
Çıkart bakayım Memoş.
Değiştirebilirsin.
Çok tatlıymış ama.
Tamam.
Ha Mehmet'in de varmış.
Aha Mehmet'e ciciklere göster oğlum göster.
Mehmet'inki daha güzel.
Evet Mehmet'inki takım bile
Bak bakayım ne gelmiş.
Mehmet bak gördün mü? Beğendin mi?
Heh.
Çok güzel.
Ay.
Teşekkür et oğlum. Öp Alperen amcanı.
Çok tatlı. Rengi de çok güzelmiş. Bunlar sana hediye gelmiş bak.
Aha.
Bu ne?
Babaanne
Getir yenge getir.
Bu ne bu ne?
Al bakalım. Önce bana öpücük. Al bakalım. Aç bakalım parçala poşeti.
Silah alman lan mı çocuğa?
Dur çıkart bakalım.
Hakan
Ha?
Teşekkürler sağ olun.
Ver babaanneme babaanneme.
Sen aç sen aç. Kopart yırt. Yırt yırt yırt. Yırt yırt parçala parçala.
Yüzde dört.
Parçala oğlum parçala. Kızım sen dur sen.
Hala, hala abinden arayalım dur da.
Sen dur sen, sen
Şarjı bitiyor.
Kızım dur dur. Bak bak ne yapıyorsun?
Sen de yardım edersen geç açayım.
Bekle bekle.
Ben de Yardım et diyor Mehmet.
Bekle.
Dur dur kendi açsın heyecanlansın sen gel.
Gerçi çektin mi sen? Tamam.
Sana da aldık maçı aldık.
Sen yardım et istersen.
Bak içine.
Amcam.
Bak bak içinde ne var mı?
Bakalım mı?
Al o da senin olsun.
Batarya mı?
Yok değil herhalde. Dur.
iPhone ne oğlum benimki?
Neymiş Mehmet o?
Bu da iPhone değil mi?
Mehmet hadi ben açmayı deneyeyim. Mia hadi yemek isteyeceğim.
Ne diyor lan bu?
Tır mı o ne?
Araba
yaptı. Ne geçti anlaşılmıyor.
Bunu da mı çıkartak? Ha? Gel şuraya ortaya otur bak.
Bak bak.
Pastayı neydi bir de?
Memoş.
Hediyesini de versin sonra.
Memoş.
Açma şimdi onu. Mehmet bak bir tane daha hediye bak bak. Bak hediye
Bak orada bir tane daha varmış koş.
Dur.
Hadi onlara da bakın hadi.
Dur o, o Memoş'un.
Koş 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 koş.
Heh, o senin Mina.
Yarın da var.
Memoş gel Memoş.
Bak bak.
Memoş bak Memoş.
Bak bak polis seti polis seti bak.
Mehmet bak.
Mehmet Mehmet bak bak.
Orada orada Mehmet bak.
Bak lan bak polis seti.
Ama tabancaya bak.
Ne güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ah.
Aha bir tane daha var.
Bak bak bir tane daha varmış.
Mehmet.
Hey, bir tane daha varmış.
Mehmet.
Oğlum bak bak orada bir tane daha var.
Ev oyuncak dolu ha.
Bak bak bir tane daha var. Bak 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 asker seti. Uçak da var.
Teşekkür ederiz. Biraz zahmet ettiniz.
Teşekkür et bakayım, öpücük at. Git de öpücük at da gel, yoksa alırlar.
Amcana.
Oo bir sürü askerler varmış burada.
Amcana sarıl amcana.
Heh.
Bunlar da artık bir ay sonra.
Daha var mı?
<laughs>
Bunu açsana.
Hangisini beğendin çok?
Ben de açtı ya.
Bunu mu beğendin?
Kıyafetini çıkartıyor.
Onu ben aldım sana.
Onu açar mısın?
Açak bunu açak, tamam.
Bak burada da ne güzel şeyler varmış.
Ben de şunu açıyorum.
Bu nereden açılıyor?